Selam YouTube, yepyeni videoya hoş geldiniz. Bugün sizlere mükemmel bir server tanıtıyorum. Evet, yeni server tanıtıyorum ve gene Skyblock ve 1.8.9, yani FPS'i düşük olanlar da oynayabilecek. Serverda yetkili alımları olacakmış yakında. Bu videoyu yayınladıktan sonra belki 5 gün sonra yaparlar, onu tam bilmiyorum. Yakında dediler bana. Server güzel, 1.8.9 demiştim zaten. Online'da hafiften var. Hoş bir server, gelebilirsiniz. O zaman fazla uzatmadan başlayalım. Zaten bu ne lan? Aa, burası kapalıymış. Neyse. Hemen şuradan başlayalım başlangıçta. Burası başlangıç. Böyle geliyorsunuz. Burada böyle bir hologram karşılıyor size. Ondan sonrasında kurallar var solda NPC olarak. Kurallar ve multi sürelerini falan size şey yapıyor. Bilgilendiriyor. Yani sonradan laf etmeyin diye. Ben aldım zaten, bir tane günlük kasası verdi bana. Anahtar verdi. Ondan sonrasında sola doğru geliyor ya böyle. Sola doğru geldim. Bak burada ne diyor? Vakit nakittir. Ne demek? Zaman değerlidir. Zamanınızı iyi harcayın. Neyse, <laughs> şaka yaptım. <laughs> Tabii ki de değerli harcayın da neyse. Bu alana giriyorsun, bak burası pembiş. Buraya giriyorsun, vakit nakittir diyorsun ve sana böyle şeyler sunuyor. Burada basıyorsun, böyle para veriyorsun, böyle vakit nakit doluyor. Şimdi bekleyemem onu tabii ki de ben. Sonra sana para veriyor işte, beklersen iptal de edebiliyorsun sonradan. O sana kalmış bir şey. Ondan sonra buraya geliyorsun, burada NPC'ler var, gene market var. Burada da sistem var gene, burada da aynı, bunlar aynı menü sahipler. Bunlar kardeşler, bunlar ikiz kardeşler. Sadece biraz bu farklı babadan. Neyse. Burada da kristal market var. Böyle. Coin market gibi bir şey aynı. Burada normal köylü takasları var. Böyle takas yapıyorsun. Bu enayiler sana böyle item veriyor dandik şeyler karşılığında. Sen de wow enayi itemi deyip alıyorsun onu, gidiyorsun adana koyuyorsun. Ondan sonra wow oluyorsun. Burada da tamirci var. Tamirci böyle para veriyorsun. Eşyanı böyle canını böyle oh my god deyip fırlıyor. Burada da büyücü var. Büyücü valla valla seksi bir şey böyle ha. Büyücünün sistemini anlatıyor aslında burada. Büyücü şey yapmıyor. Büyücü böyle masa üstüne büyü masasını koyuyorsun, oradan yapıyorsun büyü asıl. Burada sistemi anlatıyor. Burada da depocuk var. Normal depo yani. Hemencik bölüyorum. Solda da bir tane ejderha etkinliği var. Onu da söyleyeyim dedim şimdiden. Burada da menü var. Her sunucuda olan menü. Böyle. Rütbe yükseltmeler. Her şey var maşallah. Profil bile var. İhale var burada da. Normal A sistemi. Kelime oyunu kuponu. Bak Brezilya bir şey koymuş. 25K. Neyse. Burada da rütbe sistemi var. Rank atlıyorsun. Seksileşiyor hesabım böyle. Uf uf oluyorsun. Ben tabii YouTuber olduğum için. Gözüküyor. Ha, YouTuber olduğum için gerek yok benim için. Burada da sezon için bilgin veriyorlar. 2 gün sonra sezon yeniliyormuş. Oh my god. <laughs> Sezon birincilerini de ödev veriyorlar. Burada da profil var. Tabii öyle yazmışlar. Profil yazmamışlar. Ha, buraya yazmışlar lan, onu görmemiştim. Burada da işte bu var. Böyle profil gösteriyor. Ada leveli, öldürme falan filan. Uf maşallah. PG 44 yeah boy. Burada da yani ne var? Kasa var. Hani böyle anahtar olur ya, böyle böyle sana seksi item verir. İşte ondan. Şimdi onları açıyoruz. Açma lan sen, ben açacağım. Şerefsiz açtı. O zaman bir kasa açalım açalım. Günlük ödül kasası. Event kasası. Spawner kasası.
Kazan ya da kaybet kasası. Ve son olarak da Vote kasası. Evet gençler, kasaları da açtık. Kasalar böyleydi kısacası. Burada da böyle sıralama var. Böyle gösteriyor. Bu da bakımda diyor ama onu tam olarak anlayamadım. Böyle sıralama gösteriyor işte size. Normal sıralama. Ne bekliyorsunuz arkadaş başka? Gelin bir warp'lara gidelim. Warp'lar zaten spawn'da komple tanıttım size. Oraya ışınlanma. Warp'ta ekstradan boss var. Bir de arena var. Bir de envoy var. Bu boss böyle saat 20'de falan bir belirli bir saatte doğuyor. Kesiyorsunuz, beleş itap ağlıyorsunuz, öyle diyeyim size. Envoy'da böyle havadan böyle sandıklar piu diye düşüveriyor. Onları da arıyorsunuz. Burası arenaydı değil mi? Burası unuttum burayı. Nereye geldik biz? Envoy'a gelmişiz. Envoy böyle seksi lady böyle Nether'da bir yermiş. Değişik. Arenaya da gidelim, gelin. 300 500 300 500 300 500 beklemeyi istemem ama yapacak bir şey yok. Allah. Ay ay. Burası da arena. Ne biçim arenaymış lan? Oo, değişik. Neyse. Af kazanı zaten göstermiştim vakit nakittir. Böyle işte. Boss'u gösterdim. Envoy falan. Böyle işte. Gelin bir ada kuralım. İsko. Pardon, yanlış yazdım. <laughs> Ada oluşturma. Üf, seksi lady. Ada. Allah. Bu daha çok seksi. Neyse. Böyle işte ada kuruyorsunuz. <laughs> Yani normal klasik. Aa, bunun adı yok. Ha, varmış. Acil durum yemeği. Acil durumda aşağı atlayabilirsiniz. Spawner çıkmış bana. Enayi spawner. İşte böyle. Buzu koyuyorsunuz. Böyle taşı kazıyorsunuz işte. Bu kadar basit. Neyse işte bu kadar da. Sunucuya gelebilirsiniz. Aynı Skyblock, Emek Skyblock oynayıp kasılıp güçlenip herkesi yenebilirsiniz. Efsane seksi değil de bu değişti. Ne haber? Makima. <laughs> Neyse izleyebilirsiniz. Sarıyor beni valla. Sizi de sarabilir. Neyse sunucu bu kadar da boş yapmayalım fazla. Discord'larına ya da gelebilirsiniz. Benim Discord'da da gelebilirsiniz. Gerekli bilgilerin de hepsi aşağıda zaten sunucunun. O zaman bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Sunucuya gelmeyi unutmayın. Bye bye. Öptüm mucuk.